Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar. Burayı hazırlayacağız. Barbie sinemasını ben hazırladım yarısını bu arada. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere buraya hazırlayacağız. Şurada eşyalar falan koydum. Neyse arkadaşlar, şimdi o zaman başlayalım. Bakın burada insancıklar var. Neyse. Şimdi arkadaşlar burayı ben raflar koyacağım. Burada Barbie böyle şeyleri satın alabilecekler. Evet arkadaşlar, şimdi şu dolaptaydı bir tane şey vardı. Dolap bölümlerinde arkadaşlar burada ondan koyacağım burada. Hakikaten. Şimdi arkadaşlar şundan koyuyoruz. Bir tane daha koyuyorum. Ben şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle koydum. Sığmaz diye iki tane koydum ama aslında çok az şey varmış cidden. Hakikaten neyse. Çok az şey almışım ya, baksanıza. Şu var, sonra sepetimiz. Diğer sepetimizi de alalım. Ha. Biraz zor oldu tablet kalemiyle. Tablet kalemi alabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim, Toca Life için güzel oluyor. Bu arada hakikaten Toca Boca, Toca Life için. Şöyle şunu satın alabilecekler, bunu. Sonra bunu. Bu neydi? Ha, tabii. Şöyle şuna ona yer kalmadı diye öylesine yapmıştım. Paket bunda. Ha. Gördüğünüz arkadaşlar. Şöyle bu da küçükler için, küçük bebecikler için. Şunu sileyim mi ben? Ha. Bu arada bunu silmeden olmaz. Hakikaten neyse arkadaşlar. Şimdi bu ne? Böyle bir içecek var. Bunu da oraya götüreceğim. Heh, bakın burada tatlılar falan filan var. Ha, evet, bunları oraya bıraktım. Bu böyle. Böyle bir far filmimiz. Böyle oje, krem falan filan işte. Çiçekler var. Aslında ben olmaz diyordum. Buna yetmez diyordum da. Oldu yalnız. Ha, hakikaten. Şöyle. Hakikaten de sığdı. Hakikaten de sığdı arkadaşlar, ben olmaz falan düşünüyordum diye ama neyse ki oldu. Sığacak diye düşünüyorum. Evet, şu anda da. Bunu şöyle koyacağız. Böyle şunu da alabilirler çünkü. Şu şunun, şu şunun. Bu arada hakikaten bu bunun. Bir tane daha koyacağım çünkü almak isteyen falan filan alabilir. Şuna da bitki ekerler diye şöyle koyacağım. Heh. Buna da böyle süs. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere bunu da koyuyorum. Bunu da. Sonra bunu da. Sonra bunu da ben şöyle. Arkadaşlar bakın bu mod, bu arada mod siz de yükleyebilirsiniz. Öyle bedava alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar mod bu arada hakikaten bu mod. Bakın mod. Siz de böyle yükleyebilirsiniz bu arada. Ya bunları nasıl atacağım ben? Bunları da birisine vereyim o zaman. Hakikaten. Arkadaşlar böyle bakın şu mod böyle. Mod siz de yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Şimdi yansıtmak için arkadaşlar Barbie filmime ne yapacağız biliyor musunuz? Ben perde koydum çünkü Barbie filminde hep öyle oluyor. Şimdi arkadaşlar geleceğiz. Ha? Barbie film. Ay. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada böyle fragman değil ama fragmanı. Burada aa ne oldu? Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın buna tık. Bakın arkadaşlar. Vay çok güzelmiş hakikaten. Ne tık yapacağım ki? Arkadaşlar var mıdır? Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle şeyler falan filan var. O zaman ben 3 dakikalık seçeceğim. Gördüğünüz üzere. Bu sadece bu arada Samsung'larda oluyor diye biliyorum ben. Videosunda görmüştüm. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu şöyle koyabiliyoruz bu arada hakikaten. Bakın şöyle. Bu arada. Ama Samsung'larda oluyor sadece arkadaşlar. Bu özellik siz denemeyin. Yanlış bir şey yaparsınız falan filan benden bilirsiniz. Nasıl yapacağım? Küçültecektim ben bunu. Küçülteceğim arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar ben şunu küçülteyim tabii.
Arkadaşlar şimdi bu nerede o? Ha, gördüğünüz üzere arkadaşlar şu Barbie şeyini biraz küçültmem lazım ya benim resmim. Ya bir dur. Heh. Şimdi bunu ben açılır pencere bir daha yapacağım. Heh. Ama bunu küçültmem lazım ya. O zaman ben bunu kaldırayım, bir daha yapayım. Gördüğünüz üzere olmadı, evet. Kesinlikle olmadı. Ben bunu kaldırayım da nasıl kaldıracağım? Ayşe ben bunu nasıl kaldırabilirim? Heh. Heh, şimdi gitti, bir daha. Şimdi ne kadar boyutu Barbie film. Yeter mi bunun boyutu? Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu bize boyutu yeter mi onu düşünüyorum ben hala. Şöyle şunu, evet şimdi bu yeter bize bence diye düşünüyorum. Şimdi evet, Barbie'nin filmleri. Bu arada hakikaten şöyle evet arkadaşlar, bu arada gördüğünüz üzere böyle bir şey. Evet, Toca Life'a giriyoruz arkadaşlar bu arada bir daha. Girmezsek olmaz bu arada hakikaten. Evet arkadaşlar çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım. Şu ne? Bakın arkadaşlar. Bakın az önce basmıştık gördüğünüz gibi şuna basıyoruz. Bakın böyle havai fişekler patlıyor. Ne piko mükemmel bir bayıldım. Evet arkadaşlar sizlerle beraber ben de azıcık izlemiş olacağım. 3 dakikaymış. Yani gerçek yani 3 dakika film çünkü fragmanı. Yani bu internette falan göstermiyorlar henüz. O yüzden böyle var. 1 saat 50.
Bakın arkadaşlar. Bu filmi 1 saat 54 dakika. Bunu mu açsam 2 dakikaymış. Evet arkadaşlar. Bunu açıyorum kesinlikle o zaman. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, açılıyor. İlk kez sizinle beraber deneyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi açılıyor. Gördüğünüz gibi. Yüklenmesini bekliyorum şu anda. Bu arada hakikaten. Şöyle girelim. Arkadaşlar çok güzel değil mi cidden ya? Bayıldım. Şöyle beğendim. Ben de beğendim şu anda. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda beyaz perde koydum arkadaşlar. Çünkü sinemalarda genellikle öyle oluyor. Arkadaşlar bu arada bu böyle koyulabilir özellik. Bu özellik Samsung'larda oluyor sadece. Öyle biliyorum ben. Başkalarında oluyorsa bilmem, benden bilmeyin yani. Ben sadece Samsung'larda oluyor diye biliyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi çok konuştum. Filmin başlamasını beklesinler bakalım kızlar. Filmimiz başlayacak biraz sonra. O yüzden çok heyecanlıyım. Ay anlatamayacağım. Bu arada Barbie filmi 21 Temmuz'da İstanbul'a gelecekmiş. Ben de izlemeye gideceğim. Neyse açılsın bu. Arkadaşlar sıfırlanmış, o yüzden tekrar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz devam ediyor. Evet, şimdi ne istersiniz efendim? Şimdi ben bir tane dondurma. Tamam, okey. Ben de bir tane dondurma. Tamam, hemen al bakalım. Ya da ben neyle alsam bundan mı? Tamam. Bir tane donut. Donut. Evet ben. Bir tane ben de donut isterim. Bir tane ben içecek isterim. Mısır isterim. Sonra ben mısırı unuttum. Hemen şu dondurmanın. Kızlar dondurmanın her şeyi yedim ben. O zaman ben de yiyeyim bari. Bir dakika, bir dakika hanımefendi, mısırları sakın bitirmeyin. Ben de mısır çok severim de. Hanımefendi bana da bir tane mısır acaba verir misiniz? Tamam, hemen veriyorum. Acele etmemize hiç gerek yok. Acele edersek yanlış bir şeyler yaparız hep. Aa, mısırımız bitti. Üzgünüm. Onu da ben mısırımız bitti maalesef. Aa, sana kalmadı Melisa. Ben sana veririm. Teşekkürler.
Neyse hadi gelin kızlar. Daha alışveriş yapacağız. Aa evet. Aa, hadi gelin. İyi. Ben de oturayım, ben alışveriş yapmayacağım ben de. Ben de yapmayacağım. Siz gelmiyorsanız gelmeyin ya, biz yaparız. Değil mi Melisa? Evet. Hadi gelin şimdi. Hadi gel bakalım Melisa. Şimdi ilk öncelikle ben gözlük alacağım o zaman. Bir tane. Beni şu elbiseyi. Bu şapkayı mı taksam ya? Yok ya, ya da ben şapka takmayacağım. Ben de o zaman şu gözlüğü takayım. Güzelmiş. Bayağı. Krem. Başka ne seçelim sence Melisa? Ben bir tane üst. Şunun üstü var mı acaba? Aa, burada varmış. Bu pijama istemiyorum. Bu burada kalsa bir şey olmaz değil mi sence? Yok ya, bir şey olmaz. Ya da kanka al sen giy ya. Evet ben giyeyim. Bunu nereye koyuyorduk? Şu yana koyun, tamam. Ya da onu ben mi giysem kanka? Tamam sen giy. Sen de benimkini giy. Hadi bakalım. Kankalar ne aldınız? Bakın bunları aldık. Vay, o zaman filmimiz başlıyor mu? Evet. Film başlamak üzere. Lütfen bütün konuklar sinema salonunda kalsın. Evet yani çok güzel. Çok güzel olacak. Evet ya, çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım. Hadi başlasın. Reklam da girebilir. Ha, reklam da mı varmış ya? Neyse. Dur bir dakika.
Hey Barbie. Can I come to your house today?
Sure. I don't have anything big planned, just a giant blowout party with all the Barbies and planned choreography and a bespoke song. You should stop by.
So cool.
You can find me under the lights, diamonds under my eyes.
This is the best day ever.
It is the best day ever. So is yesterday, and so is tomorrow, and every